Cumartesi günü on altıda başlayacak mücadelelere geçelim. Değerli sosyallig severler, ilk mücadelemiz liderin maçı olsun. Sivasspor Trabzonspor mücadelesi. Geçtiğimiz hafta analiz anlamında beni e, tek yanıltan takım Sivasspor'du. Onun da haklı gerekçeleri vardı. Yani ben aslında analiz anlamında geçtiğimiz hafta onda dokuz tutturduğumu düşünüyorum. İşte e, geçtiğimiz haftaki maçlara şöyle bir baktığımda Trabzon'u Malatya maçında favori görmüştüm. Gaziantep kazanır demiştim. üç bir kazandı. Alanya Başakşehir maçı tipik beraberlik maçı demiştim. Forvet oyuncuları önermiştim. Kasımpaşa Hatay maçı düzeltiyorum. E, Hatay maçında da yanıldım. Ben favorim Hatay Spor'du ama en azından Kasımpaşa'dan Bozok ismini sizlere önerdiğimi e, çok net hatırlıyorum. Saint Louis'i yine önermiştim. E, Galatasaray Giresun maçında Giresun benim net favorimdi. E, Kayseri Altay maçında yine Kayseri favorimdi. Göztepe Antalyaspor maçı zaten benim cuk diye e, analiz anlamında oturtturduğum bir maçtı. E, Rize Beşiktaş maçında e, Rize'nin yenilmeyeceğini en azından ima etmiştim. Fenerbahçe Adana Demirspor maçında da eğer bir hoca açıklanırsa Fenerbahçe'de Fenerbahçe şaha kalkar, açıklanmazsa bıraktığınız gibi devam eder demiştim. Çok da fazla bulaşmayın demiştim. Ama e, Konyaspor Sivasspor mücadelesinde özellikle Serdar e, Gürler'in oynayacağını düşünerek e, bu maçta Konyaspor'un favori olduğunu düşünmüştüm ama Serdar Gürler işte bir takımın her şeyi olabiliyor mu? Olabiliyor. Bunu hep birlikte gördük ama diyeceksiniz ki yani Yaşar abi Sivasspor'da da Max Gradel'le e, Faysal Fajr gibi iki orta saha oyuncusu yok. Yoktu. Onlar kazandı. Evet, haklısınız. Rıza Çalımbay dersine iyi çalışmış. Orta sahayı demek ki bir şekilde kalabalık tutmuş. O maçı çok doksan dakika izleme şansım olmadı. Biraz özetlerine bakmıştım. Şimdi yine Sivasspor karşıma çıktı ve bu, bu kez rakip Trabzonspor. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, ben gene söylediklerimin arkasındayım. Sivasspor, Trabzon, Konyaspor karşısında dersine iyi çalışmış olabilir ama e, sol tarafında Bytyqi, sağ tarafında Mihalak, forvet arkasında e, Soner Dikmen yerine solunda Nwakaeme, sağında Edin Visca, e, forvet arkasında Bakasetas, onların arkasında Hamşik, ileris, ilerisinde Çikaleşi değil de işte Cornelius'un olduğu bir Trabzonspor'a karşı bakalım nasıl bir reaksiyon gösterecek. O orta sahayı nasıl kalabalık tutacak ya da kalabalık tutarsa e, ne kadar başarılı olabilecek. Açıkçası ben onu çok merak ediyorum. E, ben çok başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Benim burada e, mutlak favorim Trabzonspor. E, hatta benim ikinci clean sheet maçlarımdan birisi. E, Trabzonspor'un e, Öyle tahmin ediyorum. Artık Yatabare on bir başlamayacak. Leke James hem kupada hem de son lig maçında gol atınca Rıza Çalımbay muhtemelen daha diri, daha genç, daha, daha atletik Leke James'le başlayacağını düşünüyorum. Ama onda çok üretken bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Çok beni etkileyen bir forveti olduğunu düşünmüyorum. Ben Trabzonspor'dan e, kaleci Uğurcan'ı, e, orta sahadan özellikle şu diyemeyeceğim, çok önemli orta saha oyuncuları var. Az önce saydım: Nwakaeme, Bakasetas ve Edin Visca. E, tarafınızı kanattan yana kullanırsanız Nwakaeme ya da Visca'dan birini tercih edeceksiniz. Ka- tarafınızı forvet arkasından yana kullanacaksanız ya da bu maçta bir penaltı beklentiniz varsa Bakasetas'ı tercih edeceksiniz. Artık bu size kalmış bir şey. Bu tamamen şans. Ee, benim tercihim bile şu an daha net değil. Belki de iki, iki orta saha oyuncusu alacak olanlar da olabilir. Ee, ondan dolayı defans önermiyorum. Yani direkt kale ve orta sahaya geçtim. Ee, ve tabii ki Cornelius'u yine sizlere önerebilirim. En azından benim Uğurcan ve Cornelius kadrolarımda olacak. Orta sahaya da e, biraz daha düşündükten sonra karar vereceğim. Clean sheet beklediğim bir mücadele ve Trabzonspor benim net oğlu net favorim arkadaşlar.